Herkese merhaba. Bugün cuma ve benim omuz antrenman günüm. Bu omuz antrenmanımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün üç tane hareketim var. üç hareketi onar tekrar yapacağım ve beş set boyunca e, bu tekrarları uygulayacağım. E, biraz önce ısınmamı yaptım, esnetmelerimi yaptım. Siz ısınma ve esnetmeleri mutlaka yapın ve ihmal etmeyin. Aslında üç hareket gibi görünüyor ama fonksiyonel bir çalışma olacağı için çok fazla kas grubu bir araya devreye girecek. Dolayısıyla e, hareketleri yaparken karın kaslarınızı mutlaka sıkın. Belinizi korumak açısından bazı hareketler tehlikeli olabilir. Herhangi bir sağlık probleminiz varsa kesinlikle yapmayın. E, ya da bilen birine danışın, onun gözetiminde yapın. Evet, ısınma ve esnetmeleri yaptığınızı düşünerekten başlıyorum. E, denedikten sonra alt yorumlara yazarsanız deneyimlerinizi çok sevinirim. İlk hareketim on tekrar deadlift, silkme ve omuz press. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Ara vermemeye çalışıyoruz. Yine on tekrar. Dirsekler bükülü. Önce yana açtım. Yukarı kaldırdım ve pres yaptım. İndirdim. Öne ve aşağı. Bu bir. Bu iki. Hareketleri yaparken boynunuzu sıkmayın. Özellikle bu harekette boynunuz zorlanabilir. dört, beş, yine yanlış saydım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Hareketler arasında çok fazla durmamaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi avuç içleri bize bakıyor. Squat press yapacağız. Kalkarken elleri karşıya çeviriyoruz. Yine on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Güzel. Şimdi yaklaşık kırk beş saniye bir dakika arası dinleneceğim ve tekrar başlayacağım. Bunu beş set yapacağım. İlk seti sizle paylaşıyorum. Şimdi antrenmanıma devam edeceğim. Hareketleri yaparken mümkün olunca kontrollü olun. Karın kaslarınızı sıkın. Boynunuzu sıkmayın. Çok sağlam bir antrenman. Omuz çalıştıracağım diye boynu sıkmayın. Ağırlıkları ona göre ayarlayın. Denedikten sonra yorumları bekliyorum. Haydi bakalım. Vazgeçtim. Bütün antrenmanı çekeceğim. Ee, diğer setleri hızlandırılmış versiyonuyla paylaşacağım. Haydi ikinci sete başlıyorum. Evet. Sanki kardiyo çalışma yapıyorum. Etki bu. Omuz çalışıyorum ama bak daha ikinci set. İkinci sette tişörtüm ıslanmaya başladı bile.
Uh. üç set. Üçüncü set. Sanki kardiyo yapıyorum. İki set daha. Şimdi aman diyeceksiniz. Üç tane hareket. Deneyin ve görün. Bu tip antrenmanlar denemeden belli olmuyor. on beş saniyem daha var. Dördüncü sete başlayacağım. Başta hızlandırıp yayınlayacaktım ama sonra omuz çalışırken bu kadar terlenir mi, üstüne su döktü falan dersiniz diye hepsini paylaşmak istedim. Evet. Dört bitti. Bir setim daha kaldı. Oh. Gerekirse bırakın. otuz saniye dinlenin. Devam edin. Ama tekrar sayısını bitirmeye çalışın. Bir yudum su içeyim.
Evet. Ben beşinci sete geldim. Artık bitti sayılır buradan sonra. Oo, darısı başınıza. Zaten birinci sete başladıktan sonra neyse diyemedim. Ee, bir şey diyecektim. Birinci sete başladıktan sonra bunu bitmez bu diyeceksiniz. İkinci seti yaptıktan sonra hayatta yapamam diyeceksiniz. Üçe geldiğinizde hadi oğlum yarı yoldayım, devam etmem lazım diyeceksiniz. Dördü bitirdikten sonra başarmaya yakınsınız. Evet. Ben şu an başarmaya yakınım. Beşinci seti tamamlayacağım. Şuna bak, omuzda tişört. Kesinlikle denemelisiniz. Evet. Gördüğünüz gibi. Üç hareket. Onar tekrar. Beş set. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız denedikten sonra sevinirim. Ama bu antrenman orta ve ileri, ileri düzey bir antrenmandır. Yeni başladıysanız kesinlikle denemeyin. Karın kaslarınızı sıkı tutun. Belinize yük binmesin. Ağırlıkları çok ağır seçmeyin. Tam kıvam, yani onu bitireceğiniz hareket tekrarlarda seçin. Neyse tamam, çok uzadı. İzlediğiniz için teşekkürler.